İsmim Sümmani Göztaş, Kozan Şehit Aileleri ve Gaziler Dernek Başkanıyım. Ee, Tunceli'de gazi oldum, kendim gaziyim, astsubay gazisiyim. Ee, bu e, gezici, Çanakkale Gezici Müzemizi e, iki şekilde getirdik. İki pilot olarak getirdik. Bir tanesini Tepecigören İlköğretim Okulu'nda köy projesi olarak getirdik. Oradaki köydeki öğrenciler ve aynı zamanda köydeki halk görsün diye getirdik. Bu Çanakkale ruhunu yaşasın diye. Yaklaşık orada üç gün kaldı. Ee, orada da ücretsizdi. Şimdi e, Kozan'da yaklaşık beş gün kalacak. Kozan Osman Gazi e, İmam Hatip Lisesi'nde. Bu liseyi seçmemizin amacı şudur. Bu bölge okullar bölgesi, aynı zamanda e, burada kapalı spor salonu olan e, tek okulumuz olduğundan dolayı seçtik. Sayın Kaymakamımızın önderliğinde getirttirdik bu, biz bu müzemizi. Kaymakamımız önder oldu. Biz de gerekli merciği Milli Eğitim Müdürümüz Gazi Keleş'le birlikte müracaat ettik. E, müracaatın sonunda belediyemiz de destekledi. Bu şekilde burada ücretsiz bir şekilde e, bütün herkese açık. Ama ilk üç gün e, pazartesi, salı, çarşamba günü e, tüm öğrencilerimiz e, gelebilecek. Diğer günlerde ise e, çarşamba, perşembe, cuma günlerde öğrencilerin geldikten sonraki kalan e, zamanlarda e, yavaş yavaş halkımızı alacağız. Cumartesi, pazar günü de tamamen halkımıza açık, ücretsiz bir şekilde Çanakkale ruhunu yaşatacağız inşallah. E, derneğimiz Şehit Aileleri ve Gaziler Derneğimiz bu iş için e, ilk adımı bu oldu. Allah nasip ederse başka şeylerimiz de olacak, sürprizlerimiz de olacak ama en güzel sürpriz bizim için Çanakkale ruhunu burada yaşatmak oldu. Bu e, programda en çok en çok yorulanlardan bir tanesi de e, Sayın Gazi Hocamız. Kendisi Milli Eğitim Müdürümüz tüm e, Milli Eğitim camiasına haber verdi. E, bu sayedeki tüm öğrencilerin burada e, gelip bunları görmesine faydalanacak inşallah. E, Pazartesi bugün açılışımızı yaptık. Cuma'ya kadar tüm e, öğrencilerimiz planlı bir şekilde gelecek. Biraz önce Fen Lisemiz geldi. Ondan sonra Osman Gazi İmam Hatip Lisemiz diye devam edeceğiz. Bu arada bu programa destek veren, en çok yorulan e, sayın basın mensuplarımıza çok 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 teşekkür ederiz. Yani ayrı ayrı tamamına teşekkür ederiz. Geldiler, tüm programlarını iptal ettiler. Bu Çanakkale Gezici Müzesi'ni, Çanakkale ruhunu yaşatmak için, Kozan'da duyurmak için canı gönülden Çalıştılar. Hepsine çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir örnek vereyim sana. Çanakkale'de, Çanakkale Savaşları'ndan altı ay öncesinde bölgede çok büyük bir hilal var. Adam geliyor köye, diyor ki işte çok büyük işte e, şey böyle bir hani nasıl bir sakalıyla cübbesiyle falan geliyor.
Oraya keşke, oraya gitseler işte vallahi. Ha? Alsınlar abi ya. Onlar çok hak ediyor. Adam bir imza atıyor. Yani ihale. Oradayız. Ben de var senin herhalde ya. Ben bakmam lazım. Bir sene bir sene başka bir şey bir arada.
Görüşürüz inşallah. Diğer haber verirsiniz. Burada söyleyin ne geleceğinizi.